Evet, bu konuşmada benim iddiam dünyanın klostrofobik etkisi olacak. Yani dünya nasıl klostrofobik etki yapar ya da nasıl kurtulunur gibi bir iddia. Bu konuşma bundan bir önceki konuşmanın devamı gibi olacak. Devamı demeyeyim de aslında bağlantılı bir kısmı olacak. Bağlantılı kısmı da zaten değişmeyen ruh mevzusuyla alakalı. Yani onu tekrar anlatamam. Uzun bir konu. O konuşmada anlaşılabilecek bir şey. O değişmeyen ruhun bu dünyada klostrofobik etkiye sahip olacağını düşünmek gerekiyor zaten. Çünkü bir kere klostrofobiyi anlamak lazım. Bugünkü anlattıkları şekilde düşüneceğim tabii ki ama onu biraz daha böyle bir etimolojisine girdim. O etimolojiden bir şeyler çıktı böyle. Kafamda da güzel şeyler oluşturdu. Yani en basit manada ben tabii ki klostrofobi deyince aklıma ilk olarak çıkmaz gelir yani. Hatta çıkmazların yanılsaması. Yani bu yoldan ötesine başka yol yok kaygısı. Yani bir kapalı yol korkusu aslında. Bir kaçışın olmadığı korkusu. Şimdi bunu tabii ki halinden de anlaşıldığı gibi ufak parçalı bir hastalıktan ziyade genel bir hastalığa da sokabiliriz. Ama buna hastalık demeyeceğim tabii ki yani. Yani sinemaya gittim, sinema korkusu. Hastaneye gittim, işte hastane korkum var, o yüzden bayılıyorum gibi böyle fiziksel pozisyonlardan bahsetmeyeceğim. Bunlar da ayrıdır yani. Bende de başka öyle klostrofobik korkular var. Bayılmalar da oluyor bazen. Ama burada tabii dünyayı düşünmek lazım. Ben dünya çapında düşüneceğim ve asıl çıkmazın dünyada olduğunu düşünmek lazım genel olarak. Yani dışarı çıktın, dışarı çıkmak yok. Dünyada kapalı kutunun içindesin. Burada doğmuşsun, burada öleceksin falan. Bir dışarı yok burada. Aslında klostrofobik bir şey. Tamam mı? Yani burada bir klostrofobi yaşaman lazım. Bu klostrofobiyi yaşayan şey de işte o değişmeyen ruhtur. Yani senin içinde bulunan, hep aynı kalan, nereye gitsen, hangi senede olsan genel olarak senin hep aynı hissettiğin bir şey var. Seni aynı hissettiren falan. Neyi yaparsan yap, tortuları üzerine alsan da sen de aynı bir şey var. O aynadan kurtulamıyorsun. Oradan yola çıkarak biz değişmeyen ruha ulaşmıştık mesela. Yani her şey değişmesine rağmen şey değişmiyor, ruh. Yani en azından o aynı hissettiren değişmiyor. Demek ki değişmeyen bir şey var. Ona da ruh demiştik. Bilinmeyen ruh. Değişmeyen ruh falan. Ama demiştik yani bunu kanıtlayamayız tabii ki. Ama en azından böyle bir akıl yürütme ya da iç tecrübeyle bir şeylere ulaşabiliriz. Bir boşluk var orada çünkü yani. Kocaman bir boşluk var. Çok metafiziksel bir boşluk var. Şimdi bu ruhun zaten böyle bir dünyanın içinde, böyle kapalı bir kutunun içinde, böyle zamansallığın olduğu bir yerde zaten klostrofobik etkisi yaşaması çok makul. Yani genel bir kaygı yaşıyorsun.
Genel kaygıdan kastım da nedir? Yani hiçbir şey değişmeyecek, bittik, bundan sonra olmayacak falan gibi gibi söylemler. Bunlar yanlış doğru fark etmez. Ama bunların en azından sadece telkin ya da ne bileyim işte şey değil bunlar. Hani hipnotik, karamsar, pesimist düşünceler olmadığını söyleyebiliriz. Yani kendi kendini karanlığa gömdün de sen kendi kendini bitiriyorsun falan gibi söylemler olmadığında ben düşünüyorum. Böyle basit bir olay değil bu. Bunu böyle düşünmemek lazım. Yani bir kere öncelikle böyle bir noktaya getirmek isterim. Şimdi o halde işte ben burada bir şey söylerim. Dedim ki yani dünya 3 artı 1'den büyük bir odadır. O zaman. Tamam mı? Yani sonuç olarak çok geniş bir oda. Çoğu şey yapabileceğiniz bir oda. Ama bir oda. Baktığın zaman. Ha, çoğu şeyi de yapamadığınız bir oda. Tabii ki. <laughs> Odada ne kadar şey yapabilirsiniz falan. Benzeşimler çok iyi. Şimdi bu tabii ki bunun bir de etimolojik kökenini düşünecek olursak bu claustrum diye geçer mesela Latince'de. İşte bu claudo kökü de vardı mesela. İşte o kapat, kapatıyorum, odayı kapatıyorum ya da işte bir şeyi kapatıyorum gibi bir manası var. Ama dediğim gibi en sevdiğim manaları bariyer ve ayak bağıdır. En azından claustrum olarak kullandığımızda böyle bir süper bir mana çıkıyor. Ve ben zaten bu ayak bağlarıyla doluyum. Ben kendi kendime zaten bir claustrumum. Tamam mı? Klostrofobiyim. Kendime klostrofobiyim çünkü ayak bağlarıyla doluyum. Yani fobiyi tabii katmayalım. Ben kendi kendime bir kapalı alanım, bir bariyerim. İşte su içme zorunluluğum var. Tamam mı? Bu bir bariyerdir, bir ayak bağıdır. Şeker hastalığım var. Bu bir ayak bağıdır. Kan doluşumu sorunum var çünkü. Onu iyi düzenleyemezsek ölürüm. Ya da böyle bir sürü bağı düşün. Şimdi tabii burada Clausen'in kapalı yer olduğunu söylememiz lazım. Kauza ile bağlantısını bulamadım. Bağlantısı varsa da güzel olabilir. Çünkü sebep de bir kapalı yerdir. Sebep ilginç bir şeydir sonuç olarak. Ama işte biz tabii ki şeye odaklandım. Yani Troya'ya. Mesela Troya'ya bu E de vardır. Burada da bu birleşik falan gibi olduğu için çok iyi yazamadım. Bunun bir oyuk kepçe manası var böyle bir. Hep öyle çıkıyor. Yani bütün oyuklu olan şeyleri Truva demişler. Bir turuma var. Turuma'da mesela hol, delik. Yani geniş bir delik. Ve turum bölme olarak da bugün kullanılıyor.
Tabii buradan mesela Truman Show vardı ya işte. Truman'daki o True mevzusu da buradan geliyor olabilir. Çünkü orada da öyle bir hikaye anlatılıyordu. Ama oradaki Truman tam olarak Klaus olduğunu bilmeyen bir Truman'dı. Kapalı yerde olduğunu tam olarak bilemiyordu. Sonunda görebiliyordu. Yani Klaus Truman seviyesine en son sahnede ulaşıyordu gerçi. Onun öncesinde hep bir bariyerler, kapalı alan mevzusunun içindeydi. Şimdi tamam, bu güzel etimoloji falan. Ben çok takıntılıyım, severim etimolojiyi ama şöyle bir pozisyona getiriyor beni bu. Eğer biz kapalı alandan ya da kapalı yer ya da bariyer, ayak bağı gibi böyle aynı manalar içeren şeyleri bir arada düşünebiliyorsak o halde demek ki bu dünya dediğimiz şeyin klostrofobisi bu karışanların kapalı yeri. Karışanların kapalı yerleriyle dolu kocaman bir holden ya da oyuktan bahsettiğimiz bir truva. O halde klostrofobinin babasını yaşamamız lazım burada. Değil mi yani mantık olarak? Ama yaşamıyoruz da. Tamam, değişmeyen ruhla yaşıyorsun. İşte ben buraya ait değilim falan. Pozisyonlarına giriyorsun, triplerine giriyorsun. Ya da arayışına da giriyorsun. Ama nerede arıyorsun gene? Gene o kapalı yerler, karışanların olduğu yerlerde arıyorsun. Karışanlar, işte su içme zorunluluğu gibi bir sürü zorunluluklar, bariyerler. Ama sen gene o klostrofobinin içinde o cevapları bulmaya çalışıyorsun. İlginç. İlginç değil de gerçi. <laughs> Böyle oluyor zaten. Tabii olayı böyle açıklamayacağım yani. Bu olay işte şimdi biraz daha açıklanacak. Şimdi bir kere ben tamam dünyaya klostrofobi diyorum da eğer bu ayak bağları, bariyerler ne kadar çoksa, sayısı ne kadar çoksa o kadar sonsuz mekan varsayımını bana mümkün kılıyor. Dünyanın içinde. <laughs> İşte bu mevzu burada patlıyor. Evet, dünya sınırlı falan. Kaçış yok, dışarısı yok. Mars'a gidemiyorsun falan. Yani Mars'ta değil de benim demek istediğim. Mars'a da gitsen Mars'tan da çıkış isteyeceksin bu mantıkla o zaman. Hayır, burada sonsuz mekan mevzusunu sokmamız lazım. Nedir sonsuz mekan? Şu an bu kağıt, işte şu kağıt burada duruyor. Neresi burası? İşte şu kadar alan kaplıyorsun ya. Kaç santim diyelim? 10 santim buradan, işte 2 milim buradan falan diye bir yer kapladın. Sonra bunu biraz ileri ittirdim. Şimdi mekan değişti. Biraz daha ittirip mekan değişti. Böyle sonsuz düşün. Dünyayı böyle düşün. Sonsuz mekanlar teorisi budur zaten. Bunu da matematikle kanıtlarsın. Buradaki söylediğim gibi yani. İşte 0,1 milim şöyle bir alan. 0,2 milim şöyle bir alan. 0,3, 0,4, 1'e kadar atlayana kadar.
İşte orada bir sonsuz sayı mevzusu var. Birden ikiye atladım, orada sonsuz bir sayı olayı var. Bu dediğim sonsuz mekanı böyle matematiksel olarak kanıtlayabilirsin. Şimdi eğer böyle bir sonsuz olduğunu söylersek bu dünyanın klostrofobisi içerisinde, dünyanın içerisinde sonsuz mekanlar teorisinden bahsedebilirsek o zaman bu sonsuz dediğim şey aşılamayan bir açıklıktır. Sonunu bilmiyorsun çünkü. Sonunu bildiğin zaman bir mekan oluyor. Yani dünyanın sonunu bildiğin zaman mekan oluyor, değil mi? Yani o bitiyor. Diyorsun ki ya ben Mars'a da gideyim falan. Ya da dışarısı neresi? İlk başta sorduğum klostrofobi yaşarsın. Ama bu şekilde bir sonsuz mekanlar kurgusu yaptığın zaman, ki yapılıyor bu arada. Ya öyle yaşıyor zaten. Başka bir yaşam formu var mı? İşte buradaki etrafı duvarlarla çevrilmiş yere evim diyorum falan. İşte buraya evin içinde duvarlarla çevrili yere oda diyorum. İşte şuraya yatak, şuraya koltuk, şuraya gardırop alanı, şurası tuvalet falan. Ben bile kaç tane alan oluşturdum şu kare içerisinde. Burası bir kare sonuç olarak dünyanın içerisinde. Yani kare dediğim işte öyle bir kare hani, anladın. Üst kat var, onun üst katı var, sonra başka yer var. Orası var, burası var, şurası var. Değil mi? O zaman sonsuz alanlardan bahsediyor. Sonsuz mekanlardan, sonsuz sınırlardan, sonsuz mülklerden falan. Yani sınırlı olması lazım mantık olarak ama sınırlı olmuyor işte. Bu matematiksel olarak düşündüğümüzde. Yani bir açıklık oluyor. Ve o yüzden de mesela sen dünyada klostrofobi yaşamıyorsun. Bu odanın içinde klostrofobi yaşayabilirsin. Mesela tamam, ben yaşayabilirim. Yani bu klostrofobiyi yenmemin tek sebebi işte başka bir odanın olduğunu bilmem. Başka bir alan. İşte başka bir ülke falan. Ya da dışarı çıkarım, işte gökyüzüne bakarım. Oh mis gibi oksijen falan. Şunu demeye çalışıyorum işte bak. Şuradaki cümleye getirmeye çalışıyorum. Bu bariyerlerin sonsuzluğunda dünya klostrofobisi unutuluyor. Böyle. Yani şey gibi düşün abi, işte bu arkada benim arka plan. Diyelim ki burası evren olsun, bilmiyorum neyi ifade ediyor burası ama baktığın zaman şuralarda buraya göre nokta gibi gözüken bir yerde sıkışıp kalmışsın. Orada yaşayıp öleceksin. Bu böyle kocaman bir şeyin içinde ucu bucağı olmayan, sonu bulunmamış falan bir yerde sıkışıp kalmışsın. Baktığın zaman öyle aslında. Burada asıl klostrofobiyi dünyada yaşaman lazım. Ama nasıl çıkıyorsun işte? Dediğim şekildeki bir sonsuz mekanlar teorisiyle. Kafa da böyle çalışıyor bu arada. Zihin de buna programlı. Çünkü diyorsun ki ben bir kafamı dağıtayım şuraya gideyim. Bir kafamı dağıtayım şunu yapayım. Bir kafamı dağıtayım şurada şunu yapayım. Şurada şunu yapayım demek zaten mekandır. Şurada şunu yapabilmen için bir zamansal olması lazım. Mekan zamansala ihtiyaç duyar. Mekan zamandır. Yani ben şu an buradayım dediğim andan itibaren hem mekanı varmış saymış oluyorum hem de zamanı var saymış oluyorum. İkisini ayrı kullanamam. Ben şu an desem ki yani ben hemen hem burada hem de havuzda değilim şu an. Değil mi?
Cümle bir zamandır. Yani cümle zamanın ta kendisidir. Mekanın da ta kendisidir dolayısıyla. Ha, bununla alakalı şeyi konuşuyorlar. Diyorlar ki işte hem burada olursun hem orada olursun gibi kuantum tartışmaları görmüştüm. Ama o mikro alanda mevzusu var. Makro alanda böyle bir şey yok. Yok abi yok. Böyle bir şey yok. Bizim algımızda yok şu an. Yani olmasının da mümkünlüğünün gene matematiksel olarak olduğunu düşünebilirim. Yani şu an en azından öyle düşünüyorum. Yani şuradaki mesela işte zamanları yazmışım ya. 0.1 saniye diyelim ya da 0.1 santim fark etmez. 0.2 santim. Bunların mesafesini kısaltabilirsin belki işte ışınlanma falan. Orada da bir öncelik sonralık olabilir makro düzlemde tabii. Büyük alanda. Mikro düzlemi bilmiyorum. Yani orayı nasıl test ediliyor hiçbir fikrim yok ama böyle bir durum var. En azından çok kuvvetli bir argüman şu. Bunu reddetmemek lazım. Yani sonuç olarak aslında şunu demeye çalışıyorum. Yani bir yere getirirken. Ve ben bunu tam böyle bir sonu, yani bariyerlerin ne kadar fazlaysa klostrofobik o kadar azalıyor. Yani bu böyle. Bu böyle bir paradoks. İğrenç bir sisteme dönüşüyor ama bu klostrofobiden kurtulmanın da yolu böyle. Ne kadar çok şeyle uğraşıyorsan, ne kadar çok şeyin içindeysen o kadar fazla unutuş mümkün oluyor. Unutmaktan bahsediyorum aslında. Başından beri. Klostrofobiyi unutmaktan bahsediyorum. Ben birkaç terapi yöntemine de denk gelmiştim. Denk geldim dediğim dinledim yani. Böyle asansör korkusu olan birisi vardı. Onun mesela o küçükken işte birkaç travması varmış, bir şeyler varmış. Onları unutturmaya çalışarak onu yendirmeye çalışıyordu falan. Ya hatırlatıp unutturuyordu. Çünkü zaten devamlı onu hatırladığı için bilinç dışında o klostrofobiyi yaşıyorsun. Ama onu hatırladığı şeyi unutturarak falan böyle bir yöntemler vardı. Gerçi düzelmedi. Yani o kendisi de annem olur zaten. Hala asansöre binemez de. <laughs> Düzelmedi kadın ya. 9 kat beni çıkartıyor hastaneye gittiğimizde falan. Beni doğururken bile 7 kat yukarıya çıkmış yani. Yürüyerek. Ulan orada neyse komik bir hikaye işte. Yani bir unutuş mümkün kılınması ancak bu bariyerlerin fazlalığıyla oluyor. En azından buradaki akıl yürütmeden o sonucu çıkartabiliriz tabii ki. Buraya bağlı olarak yani.
%100 bir sonuç demiyorum da. Ama dünya klostrofobisinin unutulması mevzusundan bahsediyorum. Yani bariyer aşılamaz bir tane bariyerim vardır. Orada gene sıkıntı olur. Benim dediğim böyle çok bütünsel bir bariyer mevzusu yani bu sonsuz bariyerler sorunu. Yani hep bir umut işte, aslında durumun kötü olmasının sebebi buradaki bariyerler. Aslında başka yerlere gitsem, başka mekanlara değişeceğim falan. En azından tebdili mekanda ferah vardır. Ferahlık mı vardır, öyle bir şeydi. Bunlar makul şeyler tabii ki. Ama bariyerlerini fazlalaştırmanı engelleyen bir bariyerin varsa gene burada sıkıntı yaşarsın işte. Şu anda birçok kişinin yaşadığı gibi. Ve dünya klostrofobik bir etki yaratır bu yüzden diyebiliriz bence. Kendi çöplüğüne dönüş dediğim cümle de aslında burayla bağlantılı olsa da çok sonraki bir meseledir. Bariyerlerin sonsuzluğunu, ayak bağlarının sonsuzluğunu görmüş birisinin, yani yorulmuş bir zihnin anca ufak tefek bariyerlerle e, devam etmeye karar verdiği dönüş. Bu dönüş sanırsam biraz daha hmm, enerjinin, hazların, bilmem nelerin bittiği ileriki dönemlere tekabül ediyor gibi. Öyle geliyor mesela bana. Yani bu dönüşü böyle rastgele yapamazsın. Birçok gürültünün sonunda olabilecek bir şey yani. Gürültülü bir hayatın sonunda olabilecek bir şey. Kendi çöplüğüne, kendi e, mekanına, ufağına, homeless'lık bile olabilir. O bitişten bir önceki alandan bahsediyorum yani, böyle git daha bitmemiş ama buralarda bir yerdesin.